Bornova'dan sesleniyoruz efendim. Sağlık üzerine konuşacağız bugün. Cansu Hanım'ın kapısını tıkladık. Davetsiz Misafirler ekibi olarak da sağlığa yönelik olarak tüm hizmetlerimizi kendisiyle konuşmuş olacağız. Ama öncesinde Cansu Hanım'ı bir kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz Cansu Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyiyim, sağ olun. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Valla biz de sizi <laughs> gördük, çok daha iyi olduk. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok enerjiksiniz, çok güzelsiniz ve bizi de en güzel şekilde ağırlamış olduğunuz için.
Ya, çok teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Biz öncelikli olarak biraz Cansu Hanım'ı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Cansu Aktekin, eee, hemşireyim. on yıl kadar huzurevi hemşireliği yaptım.
Hı hı.
Evde bakım hemşireliği de aynı zamanda yaptım. Sonra bir böyle ara verme dönemim oldu. Ara verdikten sonra acaba ne yapabilirim falan düşünürken çevrenin de desteğiyle bir anda böyle bir kuruluş açıverdim. Sağlık kabini açtım.
Hı hı.
İyi de oldu, mutluyum. altı aylık, daha böyle çok yeni. Kendi kendimize teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı olsun öncelikle.
Kendi kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Tekiz değil mi burada şu anda?
E, evet, tek çalışıyorum. Mahallenin de hemşiresi diyebiliriz.
<laughs> Güzel hemşiremiz.
<chuckles> Evet, böyle bir şey, e, işlem.
Şahane.
E, sağlık kabini, e, çok soran oluyor. Aslında geldiğinizde çok sevindim. Çünkü böyle kapıyı tıklatıp sağlık kabini nedir, ne işlemler yapılıyor burada gibi çok söyleyen oluyor.
Hı hı.
Sizin vasıtanızla da açıkçası bunu anlatmak isterim.
Çok seviniriz. Nedir sağlık kabini?
Şimdi sağlık kabini şöyle, e, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı, ruhsatlandırılmış, sadece hemşirelerin açabileceği bir kuruluş.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
E, hizmetlerimiz ne diye sorarsanız, e, doktor tarafından reçete edilmiş tüm tıbbi işlemleri uygulamak diyebiliriz. Bunlar nedir? E, atıyorum, e, sabah akşam bir antibiyotik tedavisi vermiştir doktor.
Hı hı.
E, akşamları çok zordur. İşte buradan normal büyük bir sağlık kuruluşu çok uzakta kalıyor. Ya da yatalaktır, e, bir ortopedi ameliyatı olmuştur, çıkamıyordur. En büyük avantajı ne diye sorarsanız evde bakım hizmeti de verebiliyoruz. Arıyorsunuz, diyor ki hasta ya ben çıkamıyorum, işte ayağım sakat, ne yapabiliriz? Hemen işte bu mahallenin hemşiresi devreye giriyor. İşte gidip evet, e, aynı zamanda yatakta da evinde de bu hizmeti verebiliyoruz.
Cansu hemşire. <laughs>
Onun dışında küçük cerrahi işlemler, atıyorum, e, bir yere çarptı, küçük bir kesisi var, dikiş atılması gerekiyor. E, hemen burada steril şartlarda, e, dikişini atabiliyoruz. Ya da, e, sonda takılması gerekiyor, idrar sondası her hafta değişmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu evde yatalak hasta gidiyoruz, evde değişimini sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda yara bakım hemşiresiyim. Ee, bazı büyük yaralar oluyor, yatak yaraları.
Hı hı.
Ee, bunu gidip evinde ya da burada yapabiliyoruz. Bunun gibi büyütülebilir. En kötü, e, bizim yapamadığımız durumlarda yönlendirebiliyoruz hastayı.
E, bu gibi çeşitli sağlık hizmetleri diyebiliriz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. E, teşekkür ederim. Geldiğiniz için çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel, değerli bilgileri bizlerle ve sevenlerimizi buluşturmuş olduğunuzdan dolayı gerçekten enerjinizi çok mutlu hissediyorum kendimi de. Çok o kadar enerjiksiniz ki enerjiniz bize de geçti adeta.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler bir kez daha ekran karşısında.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.